Kendisi Norveç milli takımda kaptanlık, Olympiakos'ta kaptanlık etmiş. Çok değerli bir futbolcu. Galatasaray'a ben uzun yıllar hizmet vereceğine inanıyorum. Ve Galatasaray'da çok başarılı olacağına inanıyorum. Ee, ve e, bu transferin hem camiamıza hem futbol takımımıza hayırlı olmasını diliyorum. Scout ekibimizi ve teknik ekibimizi de bu vesileyle kutluyorum. Bize Omar gibi bir e, Ömer'dir tabii aslında bir futbolcuyu kazandırdıkları için. Hoş geldin diyorum.